Hoş geldiniz komiserim.
Pazarlığa böyle mi geliyorsun? Böyle yapınca hiç pazarlık şansın kalmıyor ama.
Ne bu neşen? Senden önceki yem morgda şu an.
Ne diyeyim ki? Senin ortağın bir ömür hapislerde çürüyecek olsun. Sen hala hava atmaya uğraş.
Ortağım yok benim.
Cürüm ortağı olursunuz.
Ben seninle talk show yapacak değilim.
Silahım olsa çoktan çekerdim bence.
Nerede diğerleri?
Havaya sıkmasan çoktan burada olurlardı.
Ya ben senin o gevşek ağzını bir de emniyette göreyim.
Polisi arıyorsan zahmet etme, onlar gelir şimdi. Hatta bak geldiler.
Lan benim. Benim ben sıktım havaya, bir şey yok. Ya indirsenize, adam burada.
Biz seni almaya geldik M K C.
Ne diyorsun başkomiserim?
Bunlar arabandan çıktı.
Ne bunlar?
İhbar gelmiş. Arabandan çıkanlarla bastığın gemideki mallar aynı partidenmiş. Bir kısmını kendine ayırmışsın. Adamlara geri satıyormuşsun.
Saçma sapan konuşmayın başkomiserim.
Para da burada başkomiserim.
Burada olacak tabii. Pazarlığa çağırdım ben bunu. Bakın telefonuna, her şey kayıtlı.
Başkomiserim, bu şerefsize mi inanacaksınız?
Elindeki silahı arkadaşlara ver. Gerisini emniyette konuşuruz.
Komiserim, bizi zor durumda bırakma.
Yağmur.
Alo, ne oluyor?
Yok bir şey. Bak siz bende kalın, tamam mı? Ev kale gibi, hiç kimse girip çıkamaz. Zaten benim çocuklar sizinle ilgilenecekler.
Ya nasıl yok? Evden çuvalla para çıkartıyorlar.
Ne parası? Evde para mara yok.
Yok artık. Uyuşturucu koymuşlar.
Yağmur kim orada? Versene telefonu.
Saffet.
Yenge.
M K C. Kaan, Kaan, tamam bak tamam.
Komiserim.
Saffet ne oluyor?
Bir şey yok.
Aç burayı, aç, aç, aç.
Korkacak bir şey yok.
Komiserim vallahi ben de anlamadım. İhbar diyorlar. İçeride zemine gömülü milyon dolar bulmuşlar. Üç beş çuval uyuşturucu çıkardılar. Mallar geçen gemide yakaladıklarımızla aynı partidenmiş. Paraların seri numaraları geçen operasyondakilerle aynı çıkmış.
M K C dur! M K C dur! Tutun şunu, tutun şunu! M K C dur, tutun şunu, tutun şunu! Alın onu, alın onu, alın onu! Bırak!
Ölüm Allah'ın emri.
Alın!
Ayrılık olmasaydı ya başkomiserim, koskoca teşkilat
Sakin.
Komiserim, komiserim yanlış
Sakin ol.
nasıl bu adam bu kadar zengin diye hiç
yapıyorsunuz. Hata yapıyorsunuz.
Sakin ol.
sorgulamadınız?
Komiserim benim dün...
Tamam, sakin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.